Biri imam evi, biri tuvaletler herhalde, değil mi?
Muhtarım, başkanımla beraberim. Arayayım ben seni.
Tarafa güzel iş. Zaten bunu muhtarlar evi şu görüşe daha yakınlar.
İkisi de
Sıkıntı yok. Yapacağımız sadece şuradaki 5-6 metrelik yaptığımız
buradan sağdan şu istikametten bizim sağ tarafımızdan gidecek başkanım.
Evet, girecek.
İleriden ta Fatih Pazar yerinin, köşedeki pazar yerinin oraya kadar gidecek.
Şuradaki sıkıntılarımızı da bakalım, onu da çalışalım, onu da çözelim.
Fatih Mahallesi'nde su problemimiz vardı. Altyapı çalışmaları bitti. Orada yol çalışmalarımız var. Eşrefpaşa ve Fatih Mahallesi arasındaki yol çalışmalarını yerinde görelim. Vatandaşın memnun olacağı, her iki tarafı da her iki mahallemizde memnun edecek bir çözüm yolu bulalım diye gittik. Onu da vatandaşımızın da herkesin memnun olacağı bir çözüme ulaştırdık orayı. İnşallah en kısa sürede oradaki yol çalışmalarımızı tamamlayacağız.